Millet nerede? 3, 5 motoruz. 3 motor eksik. Hızlı mı geldik? Şimdi beyler, bu köy misafiri sevmez. Sırf o yüzden buraya yol açtırdılar ki eskiden buradan araçlar geçiyordu, Türkmen'e gelenler köye girmesinler diye. O yüzden hani şeyli olun, biraz temkinli olun. Çok misafirperver değiller. Yani
Abi bir bakkalda durup sonra devam ederiz.
benim bildiğim bir tane bakkalı var. Şurada bir yerde olması lazım. Onu da 2 kere açık, belki 30 kere <laughs> kapalı gördüm. Dur bakalım, daha belki açık çıkacak.
Ben anlamıyorum ki bizimkiler niye kaplumbağa gibi geliyor.
Hamdi biraz ağır takılıyor.
Çok. Biraz değil, çok. Bu yolda iki kişi olman avantajlı. Toprak yere, lastik yere daha sağlam oluyor. Ha, artçımız yok.
Aa, hakikaten. Hayrettin niye yok? Ha, o da onları toplayarak geliyor. Hadi devam. Neresi dik? Orası o kadar dik değil ya. Gel.